Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gündem haberleriyle karşınızdayız. Türkiye'deki depremle ilgili olarak yardım aksiyası başlanmış ve birçok ünlüler yardımda bağışta bulunmuş. Ünlü şarkıcımız Murat Boz 500.000 TL ve şarkıcımız Mustafa Ceceli ise 200.000 TL bağış yapmışlar ve tüm ülkeler Japonya, Azerbaycan, İtalya, birçok ülkeler, Amerika yardım etmiş ve onların yaptığı yardımları da sizlerle paylaşım ediyoruz arkadaşlar. Ve Türkiye'nin şu an desteğe çok ihtiyacı var. Ve Türkiye'de 7 günlük ülkede yas ilan edilmiş. Başsağlıklarını diliyoruz. Bugünlük bizden bu kadar. Takipte kalmayı unutmayın. Her an yepyeni haberlerle geri döneceğiz. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.